Roblox'ta Rainbow Friends oynuyoruz. Rainbow Friends arkadaşlar. Hiç çekmemiştim. Ben de bir kez çekeyim dedim. Chapter 2 arkadaşlar. Ben maviden korkuyorum ama arkadaşlar. Niye girdim ki? Ben bu videoyu niye çekiyorum ki? <laughs> Arkadaşlar. Ama neyse, size göstermek için arkadaşlar çekeceğim. Şimdi oyuna gireceğiz. Hakkımızda hayırlısı vallahi. Bismillah. Arkadaşlar bir de oyuna girmeden çıkılabiliyor burada. Ama ben gizemleri çözmeyeceğim. Bazı gizemlerle hayatta kalacağım arkadaşlar. Tüm gizemlerle hayatta kalmaya çalışacağım. Gerçekten arkadaşlar tüm gizemlerle hayatta kalmaya çalışacağım. 11 kişiyiz. 12 oldu. 12 kişi yeter bence. Gerçekten 12 kişi yeter. Çitin üzerinden tırmanmak. Arkadaşlar başlıyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Arkadaşlar ışınlanıyoruz. Işınlanıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Tamamdır. Tamamdır. Yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklensin. Şimdi alta al atla diye bir düğme çıkacak. Alta A çıktı. Tamam. Diğer oyuncuları beklemek. Onlarınkisi de daha demek ki yükleniyor. 11. Oyun başlıyor. Başlasın abi. Oyun başlasın abi. 9 kişi oy atlayabilirmiş. Arkadaşlar ben size göstermek için atlamayacağım oyu. Yani size göstermek için arkadaşlar. Biz bu yaşlı amca sokuyordu. Patlatılmış güvenlik önlemleri. Evet. Şimdi geliyor. Şimdi geldik. <laughs> Herkes eğiliyor. <laughs> Herkes eğiliyor arkadaşlar. Ben de eğiliyorum. Ben varım. Tamam mı dedi. Arkadaşlar ne dedi bu? Ne dedi ben? Arkadaşlar ben ne dediğini anlamıyorum. Bir de İngilizce bilmiyorum. Allah'ım. Allah'ım oyunum kastı. Abi oyun kasmasın ya. Arkadaşlar oyun kasmasın hiç sevmiyorum ya. Ha kasmamış. Buradan neden gitmiyorsunuz? Bulmama yardım etmiyorsunuz. Burada hepiniz bana sos ışığını bulmama yardım etmiyorsunuz. Her tam parkında bir tane var. Tamamdır abi. Tamamdır dayı. Tamamdır dayı. <laughs> Arkadaşlar gerçekten dayı. <laughs> Gidip diğerlerini getireyim.
Cihan falan gelecek gitgide arkadaşlar. Turuncu gelmeyecek. İlk versiyonda o arkadaşlar. İlk chapter 1'deki turuncu. Chapter 1'de vardı yani o. Arkadaşlar. Vallahi ben maviyi arıyorum şu anda. Bismillah. O mavi burada. Mavi burada. Herkes ondan mı kutuya girdi yoksa? Deno. <laughs> Deno diye bir çocuk kaçıyor. Ay yapma diyor. <laughs> Lütfen yapma diyor. Allah'ım. Arkadaşlar inşallah yakalanmayız. Robux'um da yok ya. Elmasım da. Vallahi bak. Robux'um da yok, elmasım da yok ya. Robux'um olsa tamam diyeceğim. Gelebileceğim ama Robux'um yok işte. Robux Robux yapacağız arkadaşlar ama. Babam bana Robux alacak. Evet, şimdi onları arıyoruz arkadaşlar. Ben cesurca arayacağım ya. Ben cesurca arayacağım ya. Aha. Zipline'a bas kaç. Mavi görüşürüz mavi. <laughs> Ama yeşil var burada. Şuraya atla. Şimdi şöyle kutuyu açalım. Aa, kör burada arkadaşlar. Yeşil bu, kör olan bu. Arkadaşlar şimdi. Allah'ım sen niye saklanıyorsun? Arkadaşlar herkes maviden korkuyor ya. Ben o kadar bile korkmuyorum ya. Gerçek diyorum bak. Beni sadece yakınlaştığında korkuyorum ya. Ama arkadaşlar helikopterin yüzü çok tatlı değil mi ya? Gerçekten bana çok tatlı geliyor. Gerçekten tatlı arkadaşlar. Yüzü bana tatlı geliyor. Yani arkadaşlar çok tatlı değil mi o? Çok tatlı bence. Arkadaşlar bir tane gizemle kurtuldum ya. Az önce şurada mavi vardı. Bakın orada. Orada değil de bak. Ben kutumu açayım tabi. Yeşillik duruyor. Şimdi arkadaşlar.
Ne haber yakışıklı?
Yandık. Yandık şimdi. Neredeydi o mavi şey?
Bir şey isteyince bana söyleyebilirsin, tamam mı?
Ha, tamam. O mavi bir şey göstermişti arkadaşlar. O neredeydi? Şu tarafa doğru mu? Turuncunun kalan kostümünde miydi? Nerede ya? Bir tane kaldı. Onu herkes arıyor ya. Aa, buldular buldular. Acaba kaç kişi öldü arkadaşlar?
Evet. Biz işi yaptık arkadaşlar. Birinciyi yaptık biz. Bekle. Bir tane sos ışığı vardı arkadaşlar. Galiba biz bunu kırmızıya yapacak. Mavi yaptık bunu. Yanlış yaptık galiba. Galiba yanlış yaptık arkadaşlar. Oturup kalkanlar var. Ben de oturup kalkıyorum o zaman. Ama ben görünmüyorum abi. <laughs> Kutuya da girebilirim böyle. Aha! Arkadaşlar helikopter. Helikopter, helikopter. Bak kim gelmeye karar verdi. Sahne korkusuna atlatmasına şaşırdım. Oo, 4 kişi ölmüş. Arkadaşlar helikopter hep burada dolanıyordu. Yangın tüpleri topluyoruz. Evet şimdi arıyoruz. Ara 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 ara. Ara ara. <laughs> Nerede ya? Arkadaşlar o şarkıyı söyleyecektim ama söyleyeceğim. <laughs> Şelale var. Maviyi göremedim hala. Neyse ben şöyle <laughs> Allah'ım. Nerede? Bir tane yangın tüpü bile bulamadım ya. İnşallah tek bunlar çalışmıyordur he. Deno, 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 Deno. <laughs> Arkadaşlar Deno neredeyse ilkinde yakalanıyordu. Arkadaşlar bir de Friends çok sıkı bir oyundur yani. Bu oyuna girerseniz yani çok kötü gidebilirsiniz. Arkadaşlar sence ne oldu? <laughs> Arkadaşlar yakalandık ya. Of. Mavi tarafından yakalandım ya. Arkadaşlar şu lazer takın içinde gittim ben. Lazer etiketinin. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bitsin. Yani yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öldük. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buradaki kod da 1975 1975 yani yazdığınız oluyor. Burayı bir kişi aktif etmiş şu anda.
Buraya giriyorlar böyle. Böyle kutuyla dönüyorlardı en son. Ben gördüğümde en son böyle kutularla dönüyorlardı. Sonra gidiyorlar. Görüşmek üzere artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öldük. Yapacak bir şey yok. Sonra videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.